İslam hukukunda kocası ölen kadının kocasının malına miras hakkı var mıdır? Miktarı nasıldır? Kaçta kaç? Son soru olsun bu da. İslam hukukunda bununla ilgili üç ayet var Kur'an-ı Kerim'de, Nisa suresinde. E, miras e, ayetleri denir bunlara. Üç ayette mirasın bir sürü meselesi var, karışık. Üç ayette Allah Azze ve Celle öyle kelimeler seçmiştir ki ilim adamları bu kelimeleri tek tek inceleyerek öyle hesaplamalar var ki o ayetlerde yüzde doksanını hallediyor. Mirasla ilgili meselelerin yüzde doksanını hallediyor. Çok acayip ifadeler ve mirasın bir sürü zor meselesi var. Hepsini hallediyor. Kaldı birkaç mesele. Onların da bir kısmını Peygamberimizin hadisleriyle öğreniyoruz. Ninenin mesela miras hakkı gibi. Bir iki mesele de var. Onlar da icma ile halledilmiştir. Alimlerin ittifakıyla hallolmuştur. Şimdi bu konu koca, bir kadının kocası ölse kendisine miras düşer mi? Bu Kur'an'da var. O ayetlerin birinde geçiyor bu. Ee, bunun hükmü ayette buyuruyor ki eğer çocukları varsa o ölen adamın, yani kadının kocasının çocukları varsa kadına sekizde bir düşer. Çocukları yoksa dörtte bir. İslam şeriatı böyle. Hüküm bu. Çocukları varsa sekizde bir kadının hakkı, çocukları yoksa dörtte bir. Hüküm budur.